Tarihi zaferlerle dolu Fransa gibi bir ülke 2. Dünya Savaşı'nda nasıl sadece 12 gün gibi bir sürede düşürüldü? Bunun tabi başlıca sebepleri var. Öncelikli sebep tabii ki de Almanların Blitzkrieg yani Yıldırım Harbi taktiği. Bu taktik hızlar hareket eden tanklar, hava gücü ve piyade birliklerinin birleşimi demekti. Bu taktik Fransız savunma hatlarının hızlıca yarılmasına neden oldu. Fransızlar Alman saldırılarından korumak adına Belçika sınırında Maginot savunma hattını kursalarda, Almanlar zekice bir hamleyle bu hattı kuzeyden girerek yardılar ve aylarca hazırlanan Maginot'u sadece birkaç günde tamamen etkisiz hale getirdiler. Ayrıca Fransız ordusu harp boyunca sürekli olarak olarak savunma halinde kaldı fakat Almanların hızlı mobilize birlikleri bu savunmayı delmekte hiç zorlanmadı. Son olarak Fransız ordusu henüz 1. Dünya Savaşı'nın getirdiği yıkımı atlatamamıştı. Fransa 1. Dünya Savaşı'nda en fazla kayıp veren 3. devletti. Mobilize birliklerinin %16'sını bu savaşta kaybetmişlerdi. Yaşanan acı tecrübeler Fransız ordusunun aklından hiçbir zaman gitmemişti. Bu durum Almanların hızlı ilerleyişleriyle de birleşince motivasyonu iyice dibe çekti. Fransızların artık savaşmaya dair en ufak isteği dahi kalmamıştı. Bütün bunlar neticesinde Fransa sadece 12 gün gibi komik bir sürede Almanlara teslim oldu.